Geht ab, Freunde? Oo.
Abi sağ ol abi.
Aha.
Abi. Abi beni al abi.
<laughs> Kanka ne yapıyorsun?
Ne haber kanka?
Valla evdeyiz, oturuyoruz.
Dur sana güzel görüneyim birazcık dur.
Korona sayesinde çıkamıyoruz.
Evet.
Ya.
Abi.
Aha. Abi ben al abi. Ne yapıyorsun? Sen neredesin?
Bak yine Mero yine
Alo.
kim çekmiyor ya?
Evde misin?
Ha. Yok, Wi-Fi'de de. Şu an geliyor mu kanka ses?
Yok geliyor geliyor şu an rahat.
Ha tamam. Kanka evdeyim, ofisteyim.
Evde misin? Ha, iyi güzel.
Buraları temizledik.
Sen de temizledin mi?
Kanka temizledim ya baksana elimi.
Ya bırak bu işleri ya.
Vallahi elimi kestim baksana.
Ha, iyi kanka.
Cam patladı. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Yeni şarkı yok mu?
Kanka şarkılar aslında hazır. Nerede baksan albüm hazır da işte şöyle 2-3 şarkı daha yapacaktım. Şu an korona sayesinde çıkamıyoruz yani evdeyiz.
Hiç çıkmıyorsunuz değil mi siz?
Ya çıksak bile işte alışveriş için ev
Gerçi oğlum sen paso geziyorsun ben anlamadım. Arabadasın bir yerlere gidiyorsun sürekli.
ya nerede geziyorsun? İşte işleri hallediyoruz, gidiyoruz, alıyoruz ıvır zıvır. Eve geri dönüyoruz kanka.
İyi. Kanka güzel ama ya.
Siz ne yapıyorsunuz?
Üretmek için, bir şeyler yapmak için güzel bir zaman ya.
Aynen, aynen.
Güzel.
Annem şey diyor, bir yandan da iyi oldu bu korona. Evden çıkmıyorsun artık yüzünü görebiliyoruz.
Ama kanka haklı kadın yani. Ünlü oldunuz değiştiniz kanka.
Her şeyde ya.
Aile falan ana baba saldınız.
<laughs>
<laughs> İyi.
Siz çıkıyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz? Orada nasıl?
Yok kanka biz de evdeyiz ya. Benim eve 5 dakika burası.
Vallahi.
Buradan oraya, oradan buraya yani. Yakın, baya yakın.
Ha sen şu an evde değilsin, ofistesin doğru.
Aynen. Eve geçmedim daha.
Hı. Aynı yerde kalıyorsun değil mi kanka?
Evet. Bu aşağıda internet çekse şey yapacaktım da gösterecektim de stüdyom falan gösterecektim sana da.
Kanka senin stüdyo evde değil miydi aşağıda hani?
Kanka işte ben artık burada yaşamıyorum. Burada değilim artık ben.
Ha o eski evinde değilsin yine.
Aynen. O eski ev ofis kanka.
Ha, tamam. Ha, iyi.
Burası ofis. O yanan ışık ne? Işık mı o? Ne ışığı? O sana verdiğim ışıklardan biri yeşil miymiş? O zaman onlar renkli lan hepsi. Farklı farklı takalım onları.
Değil mi abi?
Evet bak ama bir şey diyeceğim. Aşağı şey gibi cami gibi olmuş orası. <laughs>
E mübarek tamam işte da bir abdest alın namaz kılarsın orada.
Baksana. He. Değil mi? Doğru diyor.
Kanka tur iptal oldu değil mi ya?
Allah göstermesin. Kanka evet ya sıkıntılı. Sizin var mıydı öyle bir şeyler?
Hı. Yok kanka şu an tur işte dediğim gibi planda yoktu. Üçüncü albümü şu an şey yapıyorum. Bitirmeye çalışıyorum. Biz normalde başlayacaktık kanka yani.
Allah birader helal olsun. Üçüncü albüm falan. Benim daha 7 tane şarkım var.
Ya kanka her şey zamanla.
Çarpı 3'le gidiyorsunuz ya. Kanka ama gerçekten
İşte şimdi bir sene önce ilk albümü çıkardım. Normalde üçüncü albümü şimdiye çıkarmaya çalışıyorduk. Hatta yani ilk iki şarkı falan çıkacaktı ama işte bu koronadan dolayı biraz şey yapmamız lazım. Planlar erteleniyor.
çıkartın kanka şeyi.
Ya çıkaracağız da kanka herkesin bir şeyi var.
Albüm çıkartın ya.
Herkes yani evden çıkmıyor. Kameraman falan. Çok iş ya.
Anladım. Evde çek kanka. Geçen Loredana bir iş paylaşmış Zuna'yla.
Aynen şey yeni çıktı ya. Dün mü çıktı?
Ha, evde çekmişler bayağı.
Dün çıktı. Dün. Yani bugün çıktı.
Aynen.
Aynen. Aynen evde çektiler.
Aynen. Telefonla çekmişler ama herhalde ya.
Aynen kanka oluyor. Yapanlar var ya.
Yap kanka sen de yap. Bak daha gençsin kardeşim benim.
Ya kanka şimdi
Yap. Yap hemen yap. Yap aman aman sakın çalışın oğlum çalışın. Çalışın oğlum.
hani senden yeni şarkılar falan bekliyoruz ha.
Kanka inşallah biz de işte 10 Nisan'da yapacağız. İşler daha kötü bir hal almazsa bir tane yayınlayacağım ben de. Güzel güzel sürpriz bir isimle inşallah.
İnşallah. Bak kanka hayırlısı. Nasıl?
Sana bana bize bir şey olabilir.
Gözlerine.
Oğlum hayır ya söylesene. Kendi şarkını söylesene. <laughs>
Ya kanka sen benimkisini söyle, ben de seninkisini söyleyeyim o zaman.
Hayır oğlum. Bana sana bize bir şey olabilir.
Nasıl, memnun musun?
Sebebi
Sebebi biliyor beni yarabilir.
<laughs> Oğlum çok garip bir sesim var lan.
Kanka nasıl, memnun musun?
Böyle harbi buradan falan geliyor yani. Hissediyor musun?
Kanka yüzümün şekli değişiyor. Vallahi bak bazıları zannediyor ben.
Aynen söylerken bir tane video çektik ya seninle.
Bazıları diyorlar Mero rahatsız rahatsız hareketler yapıyor söyleyince de ekstra yapmıyorum. Geliyor yani mesela. Gidiyor. Yani
Ağzını falan şekli değişiyor.
aynen oluyor ya.
Hadi bir tane şarkı söyle bize o zaman.
Damardan gidiyoruz da.
Hadi söyle bir tane. Seninle sonunu getiremediğimiz bir ben yoruldum hayat vardı. Tam bence zamanı.
Ben yoruldum hayat.
Dünya olarak da.
Gelme üstüme. Diz çöktüm
Diz çöktüm dünyanın.
namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene.
Ağzına sağlık kardeşim. Ben tutmayayım seni o zaman.
Kanka memnun musun?
He?
Şarkılar çıktı ya. Her şey yolunda inşallah.
Kanka güzel ya. 10 numara.
Güzel kanka valla. 10 numara ya her zamanki gibi.
Şimdi Leyla biraz böyle şeyin gerisinde kaldı gibi oldu ama 5 tane iş birden çıktık ya.
Kanka şimdi her şey ilk baştaki gibi olmuyor biliyor musun kanka?
5 iş birden yayınlayınca
Yani herkes şimdi onunla kıyaslamaya çalışacak.
tabii.
Hani şeyle olsun, aile olsun, derdim olsun.
Yok kanka ben işte onlar kıyaslayan Kıyaslayanlara istinaden zaten hani 5 tane iş olunca kanka etkileşim dağılıyor ya.
Aynen.
O yüzden. Ama fena değil kanka, 100 milyon olacak Leyla'ya.
O normal kanka.
Yani streamler falan iyi kanka.
Ya kanka ona bakarsan diğer başka sanatçılarla kıyaslarsan yine hani yine hayırdır.
Tabii kanka hiç kıyaslama, boş ver. Sonra yalandan haber yaparlar.
Yo hani yani
Ben böyle söyledim. Gereksiz.
öyle kanka.
Brado. Brado. Esselamu aleyküm. Buda.
Ey Digga, kannst du ein bisschen Deutsch reden, Raymond? Bisschen.
Ja, was geht ab heute? Ich kann Deutsch sprechen.
Aha, aha. Kanka bir şey diyeceğim. Harbiden gelişmiş biraz Almancan sanki. Ha böyle az çok.
Yok be, ich kann Deutsch sprechen. Hallo Dika, was geht ab Leute?
E tamam daha işte sen de.
Wie geht's? Dankeschön, bitteschön.
Tara. Tamam selamünaleyküm. Bitti falan.
Yeah, that's it man. <laughs> Ama öğreneceğim inşallah.
İngilizce nasıl kanka? İstiyorsan öğreteyim yani. İngilizcemiz var.
Yeah, not bad. So so.
Little bit.
Little little. Yeah, into the middle.
Into the middle. Aha.
<laughs> İyi kanka, bir şey diyor musun?
Kanka canının sağlığını istiyorum. Herkese selam söyle.
Seviyorum seni. Bye bye.
Kendine iyi bak kanka. Herkese selam söyle.
Ay.
Hadi öpüyorum.
Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak.
Ben de. Dicke türkische Session. So. Jetzt sind wir wieder auf German.